Kıymetli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da bir öncekinde paylaştığımız gibi ilik makinası ile ilgili detaylı bilgiler vereceğiz. Bir öncekinde zaten çağınız ayarı, çağınız nasıl takılır, nasıl ayarlanır onu paylaşmıştık. Şimdi de alt makas, hani alt ipi kesen makası nasıl değiştirebiliriz onu göreceğiz. Şimdi çağınızı söküyoruz arkadaşlar. Zaten çağınızı bir önceki videoda anlattığımız gibi şu alyanlardan açıyoruz. Alyan vidaları gevşetip çağınızı yerinden çıkaracağız. Aynen bu şekilde. Alt makası değiştirmek biraz daha detaylı olduğu için birkaç parçayı yerinden sökmemiz gerekiyor makasa ulaşmak için. Şu anda da bakın sökmeye çalıştığımız yağ kartelasını tutan vida. O vidayı da oradan sökmemiz lazım ki sonra masura stoplayıcıyı sökeceğiz. Ondan sonra ki makasa ulaşabilelim. Alt makası oradan çıkarabilelim. Şu an yağ kartelası bakın oradan bir de diğer tarafa bağlı. O vidaları da gevşetmemiz lazım ki yağ kartelasını yerinden oynatabilelim. Yani gev-, gevşeyince oradan yağ kartelasını biraz daha aşağı çekeriz. Böylece orası açılmış olur. Kıymetli arkadaşlar, elimizden geldiği kadar size daima tamirle ilgili bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Siz de kanalımıza abone olup kanalımızı takip ederseniz, bütün videoları sırasıyla izlerseniz bir tamirci kadar bilgi sahibi olursunuz inşallah. Kıymetli arkadaşlar, kanalımıza abone olmadığınız takdirde ancak bir beş on tane video görebiliyorsunuz. Daha fazlasını YouTube göstermiyor. Abone olduğunuz zaman üç yüze yakın videomuz var. üç yüze yakın olan videoların tamamını izleyebilirsiniz. Bakın şimdi de şu masura stoplayıcı dediğimiz parçayı söküyoruz. Ucunda şu sarı demir gözüküyor ya. Sarı çengelli demir gözüken şey o masura stoplayıcı arkadaşlar. İşi bitirdiği zaman o masurayı sıkıştırıyor. Öylece ipi, alt ipi kesiyor. O parçamızı da söktükten sonra makasa ondan sonra ulaşacağız. Bakın bu da dediğim gibi masura stoplayıcı yay var. Takarken de gene tarif edeceğiz size. Şimdi makasın üst kolu var. Onu söküyoruz. Makası tutan bir üst kol var. Zaten birkaç parça makası çalıştırdığı için. Şimdi de diğer vidamızı sökelim.
Dar bir yerde olduğu için el becerisi iyi olan bir arkadaşı yapması gerekir. Kendine güvenenler bu tamiri yapsın. Yoksa yarım elinizde kalır. Yakınınızda bir tamirci de yoksa bakın o dar yerden çıkarırken bir yere zarar vermeden, çünkü orada sıkışık bir yerde, böylece eski makası çıkarıp koyuyoruz şöyle kenara. Şu alt makas dediğimiz parça arkadaşlar. Şimdi yeni parçayı takıyoruz. Şöyle tekrar oradan geçirirken bakın şu şekilde takmanız lazım sizde. Farklı şekilde takmaya çalışırsanız oraya yerleştirmeniz baya bir zor olacaktır. Yerini yerleştirdikten sonra ilk önce şu soldaki vidayı sıkıştırın. Ondan sonra kolu üstüne getirip sıkıştıracaksınız arkadaşlar. Sökme sırası da zaten öyleydi. Takarken de gene o sıralamaya göre takmamız gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, kanalımızı eğer takip ediyorsanız mümkün olduğu kadar tabiri caizse yani bu tamirle ilgili bütün şifreleri sizinle paylaşıyoruz. Parametreleri paylaşmışız. Tamir detaylarını mekanik olarak, elektronik olarak yani birçok detayı zaman içerisinde sizinle paylaşıyoruz. Ama tabii ki zamanımız oldukça biz de çalışan biri olarak ancak şimdiye kadar bir yıl içinde, bir, bir buçuk yıl içinde üç yüze yakın video paylaştık. Devamı da gelecek inşallah. Siz bir dua etmeniz yeter bize. Böylece tamirci yakınında olmayan arkadaşlar onlar da bu videoları izleyerek tamirlerini kendileri yapabilirler inşallah. Evet arkadaşlar, bakın kolu da üstüne getirip vida, her iki vidayı sıkıştırdık. Böylece makası yerine sabit bir şekilde eskisi gibi sıkıştırmış olduk. Şimdi o masura stoplayıcı dediğimiz, e, pardon, masura stoplayıcıya daha gelmedik. Şimdi şu e, yağ kartelasını sökmüştük ya oradan. Yağ kartelasını tekrar o kolla beraber oraya tutturmuş olacağız. Dediğim gibi çok karışık bir şey olduğu için onu sırasıyla oraya tekrar aynı sökme sırasına göre tekrar tutturmamız gerekiyor.
Öncelikle o kolu sıkıştıralım. Yağ kartelası bağlıydı oraya zaten, biliyorsunuz. Biz bunu karga burnuyla sıkıştırıyoruz ama yani anahtarla sıkıştırılması tabii ki daha iyi olur. Şu an elimizde hazır hemen karga burnu olduğu için onunla sıkıştırdık. Kıymetli arkadaşlar, videoları bazen çok dikkatli izlemediğinizden dolayı yorumlara bakıyorum. Hani videoda olan şeyi yoruma da yazıyorsunuz. Size tavsiyem videoyu iki üç defa izleyin ve yaptığımız işlemleri sırasına göre dikkatli bir şekilde yaparsanız böylece daha iyi çözmüş olursunuz. Şimdi masura stoplayıcıyı sıkıştırıyoruz yerine arkadaşlar. Onu da vidasını şöyle iyice bir ayarlayalım. Onu bakın şu alttaki şeyi tam yerinde tutmamız lazım. Parçasını tam yerinde tutmamız lazım. Öyle vidayı sıkıştırmamız lazım. Onun da çünkü ayarı var. Ve şu yayı arkadaşlar, bu yay biraz e, belki zor olacak. Onu şu küçük vidayı üstüne geçirmemiz gerekiyor. Soldaki küçük vidanın. Onu bir tornavidayla bir denemeye çalışalım bakalım. Aslında bir cımbız gibi bir şeyle olsa daha şey olacak veya karga burnu. Dar bir yerde olduğu için yani elimiz de oraya kolayca girmiyor. Hani elimiz de oraya yerdiren, parmaklarımız oraya girmediği için bir taraftan da tabii size hani net bir görüntü vermek için özellikle orayı hani göstererek yapmak istiyoruz ama belki de siz bunu izlerken daha basit bir, kolay bir yöntem bulacaksınız. O yayı oraya bizden daha hızlı oraya yayı takacaksınız. Biz hem görüntü çekmeye çalışıyoruz hem de o arada tamir yapmaya çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki bu da yani kolay bir şey değil. Çünkü biz tamirimizi yaparken sizin de görmenizi istiyoruz. Bakın böyle pens veya karga burnu yardımıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir iki deneme sonrasında tabii ki olacak. Evet. Biz de karga burnuyla bu problemi bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi arkadaşlar bu sefer bakın panelden ustamız nasıl yapıyor? Şu C harfine benzer T yani eşittirin yanındaki tuşa basıyoruz. Şöyle basmak suretiyle o şeyi yerinde oynuyor mu oynamıyor mu onu kontrol etmiş oluyoruz. Masura stoplayıcı çalışıyor mu çalışmıyor mu diye onu kontrol etmiş oluyoruz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum.